Evet gençler, 8. soruda C2H6'nın molar yanma entalpisini sormuş. Bir kere C2H6'nın yanma denklemi yok. 1 mol C2H6 yakalım. Yani baş katsayısı 1 olsun. Karbon oksijenle yandığı zaman CO2, H oksijenle yandığı zaman su bileşiği açığa çıkmaktadır. Girenlerde 2 tane karbon olduğu için 2, 6 tane H olduğu için burada 2 H var. 3 ile çarpıyoruz. 2 kere 2 4, 3 daha 7 tane oksijen yapar. Oksijenin 7 olması için 7 bölü 2 yaptık. Yani bu tepkimenin delta H'ını istiyor. 2 tane CO2'nin oluşum entalpisi eksi 393. 3 tane suyun oluşum entalpisi eksi 285. Eksi C2H6'nın oluşum entalpisi eksi 85. Cevabımız Edirne çıkmaktadır. 9. soruya geçiyoruz. 9. soruda potansiyel enerjisi yani delta H grafiği verilmiş. Delta H grafiğinde önemli olan nokta şuydu. Tepe noktası enerjinin en büyük olduğu nokta, aktifleşmiş kompleksin enerjisidir. EA ileri şurası, EA geri ise burasıydı. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi direkt C'dir, kestiği yer. Delta ileri aktifleşme enerjisi C ile B arasındaki enerji farkıdır. Geri aktifleşme de C ile A arasındadır. Tepkime delta H'ı ise ürünlerden girenleri olması lazım. Yani A eksi B olmalıdır. Bu yüzden bu yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Evet, 10. soruya bakıyoruz. 10 saniyelik bir zaman diliminde 5 molardan 3 molara düşmektedir N2. Yani aslında N2 2 molar harcanıyor. H2 6 molar harcanıyor. NH3'te 4 molar oluşuyor. N2'nin ortalama harcanma hızı mol bölü litre yani molarite bölü saniye istemiş. 10 saniye, özür dilerim pardon. 2 bölü 10'dan 0,2 geliyor. 1 doğru. H2'nin de o zaman ne olacak? 6 bölü 10'dan 0,6. NH3'ün de 0,4 bölü 4 bölü 10'dan 0,4 gelmektedir. Cevap 1 ve 3 gelir. <coughs> Tek basamaklı gerçekleşiyorsa hız bağıntısını sormuş. Hız eşittir K çarpı X'in kuvveti A, Y'nin kuvveti de B. Y'nin derişimi sabit iken X iki katına çıktığında yani 2'nin A kuvveti. Hız 8 katına çıkıyor yani 2'nin kübü kadar. A dediğim şey 3. Yani 3 tane X tepkimeye girmek zorunda. Sonra ikinci etki şöyle bir şey. Kabın hacmi yarıya indirildiğinde.
Kabın hacmi yarı indiğinde her bir malzemenin derişimi 2 katına çıkmaktadır. 2'nin A'sı, 2'nin B'si, hız da 16 katına çıkıyor. 2'nin 4. kuvveti. Zaten burayı 2'nin kübü bulduğumuza göre B'de 1. kuvvet kalıyor ve 11'in cevabı Adana gelmektedir. 12. 0,5 mol CH4 gazı 2 atm'ymiş. Diyor ki 0,5 mol malzeme var. 2 atm basınç yapıyor. Ne kadar daha malzeme eklersem, yani 0,5 mol artı X toplam 6 atm basınç yapar. Kaç katı? Kaç katına çıkıyor? 3 katına çıkmış. O zaman aslında burasının 1,5 mol olması lazım. Çünkü gençler şu çok önemli. P, V, N, R, T de sen malzemenin molünü arttırdıkça basıncı doğru orantılı olarak artar. O zaman X'i 1 mol gelir. 1 mol ne eklemem gerekiyor? CH4 eklemem gerekiyor. 1 mol CH4'ün kütlesini soruyor. 16 gram gelmektedir. 13. soru. Küçük Hüsamettin elinde bir ne tutuyormuş? Balon tutuyormuş. Bunun sıcaklığı 27 santigratta, basıncı bu şey, hacmi buysa 127'de kaçtır? Hemen P ve N, R, T'yi kullanıyorum. Sıcaklık ile hacim doğru orantılı. Ama sıcaklık daima Kelvin. 27 santigratı Kelvin'e çevirirsem neyle topluyordum? 273 ile topluyorum. Yani 300 Kelvin'de 6 litre hacim kaplıyorsa 127 Kelvin'de santigratta yaklaşık 400 Kelvin olur. Hacmi ne olur? 8 litre olur. Çok kolay bir soruydu. Küçük Hüsamettin gençler. 14. soru. Bu kadar tane. Bunu nasıl yapıyorduk? 12,04 çarpı 10 üzeri 22 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölüyoruz. Ve buradan 0,2 mol CO2 gazı geliyor. Yani molü bilinen, sıcaklığı bilinen, basıncı bilinen malzemenin hacmi kaçtır? Sıkıntımız şu, PVNRT yapacağız. Aşk olsun, sınavda gördüm herkes P yerine 38 santimetre civa yazmış. P'yi daima ATM yazman gerekiyor. Yani bir atmosfer deniz seviyesi 76 santimetre civaysa 38 santimetre civa kaç ATM? 0,5 ATM. 0,5 ATM çarpı hacim. Mol 0,2 22,4 bölü 273 çarpı 0 santigrat 273'tür. Bunlar gitti. 0,5'e 0,2'yi sadeleştirdim. 2 bölü 5. Buradan hacim gençler 8,96 gelmektedir. Evet, geçmiş olsun gençler.